Söylenecek her söz eksiktir. Ama sahici ve samimi olmanın renkleri, tınıları, suların ve aşkın aynasına yansıyacaktır elbet. Bu yüzden sular tanıktır aşkımıza dedin. Yer tanık olsun, gök tanık olsun, dostlar, dostlar tanık olsun. Tanıklıktan utanmıyorlarsa eğer, diyerek anlatıyor onu Ahmet Telli. Şükran Kurdakul, toplumsal sorunlara, acılara, arkadan vurmalara bağlı duyarlılıkları dengeli, yer yer kendine özgü şiirsel sıçramaları becerileriyle kullanan bir şair kimliğiyle okuyucu karşısına çıktı o, diyor. Sennur Sezer, öykü anlatan sözsüz bir müzik, söylencelere konu olmuş bir müzik aleti gibi bir eda ile sürdürür o toplumsal kavga şiirlerini diyor. Aşkın ve başkaldırının şairi Adnan Yücel bu haftaki konuğumuz. Şiiristan başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Şiir, bütün sanatlardan daha çok bilinç gerektiren bir uğraştır. Üstü kan köpüklü meşe seliyiz, diyor Pir Sultan. Bu dize de meşeden başka hiçbir ağaç söylenemezdi. İşte bu bilinci anlamak gerek. Şiir bazen şairini de ardından sürüklüyor olabilir diye elbette düşünmeli. Yoksa şairin şiirdeki özle bütünleşmesi zorlaşır. Yüreğiyle beyni arasındaki bağlantıda kopukluklar oluşur. Coşkuların güzelliğine gölge düşer.
Bu da dizelerdeki içtenliği sorgulanır duruma getirir. Karayolları işçisi Hasan Çavuş ile Zeliha'nın oğluydu Adnan. Ailenin 7 çocuğundan biriydi. 27 Mart 1953'te Elazığ'ın eski adı Seli olan Dilek Köyü'nde başladı yaşam yolculuğu. İlk öğrenimini köyünde, orta ve lise öğrenimini Elazığ'da tamamladı. Ter Şiirleri başlıklı ilk şiirleri 1974 yılında Yeni Adımlar dergisinde yayımlandı. Komşu kızı Ayşe ile aralarında çok güçlü bir sevgi vardı ve daha lise 2. sınıftayken erken yaşta evlendiler. Hukuk fakültesini kazanmasına rağmen gitmez Adnan Yücel. Edebiyata, sanata, özellikle de şiire düşkünlüğü olduğundan Diyarbakır Eğitim Enstitüsü Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü kazanır. Orada okuduğu yıllarda ilk çocuğu Taylan Özgür dünyaya gelir. 1975 yılında mezun olduktan sonra tayini Karakoçan Lisesi'ne çıkar. Edebiyatın yanı sıra felsefe, mitoloji ve özellikle de resme ilgisi ve yeteneği vardır Adnan Yücel'in. Bu yüzden eşi ve oğluyla birlikte Ankara'ya giderek bir yandan öğretmenlik yapıp bir yandan da önce güzel sanatlar eğitimi alır, ardından Çağdaş Türk Edebiyatı alanında yüksek lisans yapar. 1978 yılında ikinci çocuğu Gürkan dünyaya gelir. Şiirimizde Garip Hareketi başlıklı tezi ile 1980 yılında yüksek lisansını tamamlar Adnan Yücel. 2 Temmuz 1982'de büyük oğlu Taylan Özgür evinin önünde oynarken geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybeder. Bu büyük acıyı hafifletebilmek için kendini şiir yazmaya adar Yücel. Peş peşe çıkardığı şiir kitapları ile oldukça yankı uyandırdı. Geniş çevreler tarafından şiirleri okunmaya, bilinmeye, dillenmeye başladı.
Şiir ve yazıları Yapıt, Sanat Emeği, Türkiye Yazıları, Yazko Edebiyat, Dönemeç, Edebiyat 81, Damar ve Evrensel Kültür dergileri ile Yeni, Halkçı, Demokrat ve Cumhuriyet gazetelerinde yer aldı. 1987 yılına kadar Ankara'da çeşitli devlet ve özel okullarında edebiyat öğretmenliği görevlerinde bulundu. 1987 yılından sonra Adana'da Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türk Dili bölümünde öğretim görevlisi olarak çalıştı. Yaşadığı topluma ve coğrafyaya karşı duyarlıdır Adnan Yücel. Şiirlerinde bir ah hissedilir. Adnan Yücel Adana'yı, Adana'da onu çok sevdi. Daha fazla öğretmeye başladı. Çukurova'nın verimliliği onun da şiirlerine yansıyordu adeta. 1991 yılında Vedat Aydın öldürülmüştü, hatırlarsınız. Onun cenaze töreni için 10 Temmuz'da Adana'dan bir kafile yola çıkar. Kafilenin içinde İHD yöneticileri var. Elif Tuncer, Hasan Üzüm, Yusuf Üzüm, onun kardeşi, Celal Ölçmez ve İmam Turan yola çıkarlar. Siverek civarlarında trafik kazasında hayatlarını kaybederler. Beşlerin Türküsü şiirini onlara ve Vedat şahsında, Vedat Aydın şahsında dostluğa ve kardeşliğe armağan ediyorum diyerek bizlere hediye eder Beşlerin Türküsünü. Beş filiz yeşertmişti bereketli topraklar. Beş yaşamı destan yürek. Ayrı ayrı beş inançtan yükselen gelenek. Şimdi beşine birden sormak gerek. Bir ölüm törenine giderken ölmek ne demek? Sordum. Sordum. Yanıt vermedi Seyhan ve Ceyhan. Ölümleri nehirlerin kurumasıymış demek. Akademik bir kariyer yapma kaygısı olmadı hiçbir zaman ama iyi bir eğitimci oldu. Şiir dinletileri yapıyor, dergi çıkarıyordu. Ancak popülizm peşinde değildi. Görüntünüz sanatınızın önüne geçmesin, televizyon <laughs> artisti olmayın <laughs> diyordu.
Yaptığı bir söyleşide birey, toplum, dünya sancıları işleyen nehir şiirlerde yaşamsal önem içeren çarpıcı dizeler ya da dize kümeleri ön plana geçebilir. Bitmedi. Bitmedi daha, sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Böyle oldu. Buna okuru bazı dizelerin vurgu gücüne bağlamaktan çok, ortak ütopyanın dile getirilişinde kitlelerin ortak sesini yakalamış olmak diye yaklaşmak daha doğru olur kanısındayım. Çünkü o şiiri yazarken okurun değil, benim o dizelerin vurgu gücüne bağlanmam söz konusu. 9 bölümlük tek şiirin her bölümünün bu dizelerle bitmesinin elbette bir amacı var. Bu amaç da dizelerde zaten vurgulanıyor. Bütün olay geniş okur kitlelerinin de bu dizeleri benimsemiş olmasıdır, diyor. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek şiirini anlatırken Adnan Yücel. Bakalım. Ol sevda ki bize bir murattır. Yılgınlığa karşı direnci söyler. Hep aşkla temizler yüreğimizi. Dudaklarımızda kirlenmez türküler. Bir inancın yüceliğinde buldum seni, bir kavganın güzelliğinde sevdim. Yürek yüreğe sevmelerin, göz göze gelmelerin yasaklığında, bazen bir pınar, bazen bir çağlayan dudaklarından döküldü kuraklığıma. Yeşerdi toprağım. Her gün yeniden, yeniden çoğaldım. Susamıştım, açtım, sancılıydım. Binlerce kez sığmaz olmuştum deli poyrazlara. Sesimi saçlarıma bağlamıştım ve aşksız geçen her günün adına aylarca, aylarca dizlerinde ağlamıştım. Çıplak bir dağ başıydı geride kalan, ateşsiz bir dumandı. Susmuştu coşkunun sarhoş bayrakları. Yepyeni bir yaşamı başlatan ölümler artık yanlışa karışmış bir yalandı. Öyle diyordu bildirilerdeki mavi çığlıklar. Bir yanımız büyük bir ülkeydi, kimsesiz. Bir yanımız yine bize düşmandı. Oysa Yalnızdık dünyanın orta yerinde. Yitip giden pembe çocukluğumuz yine zamansız büyümüş bir kandı. Hayır. Ege'de tütün değildi hiç kimse. Çukurova'da pamuk, Konya'da buğday değildi ağlayan. Ucu kırık bir kalemdi yalnızca. Bir de yakılan kitap ve bıçaklanan defterdi bağıran. Ya yıllarca bize küsen sevgimiz, yalnızca karanfillerin ve gelinciklerin renginde mi vardı? Suçu neydi badem çiçeklerinin? Menekşelerin, leylakların suçu neydi? Kimdi yaşamın akışına cetvel tutan? Sus artık. Yine yanıtsız kalıyor sorular. Dur, sözcüklerin en şiir bakışlısında bırak çoğalmalar konuşsun yerine. Ağlarken bile boş bakma bir daha. Mutlaka bir anlam dolmalı gözlerine. Bir gecedir aynı açlık, aynı ezgiler ve kar akşamları yalnızlığın. Yeter olsun bunca sancı. Bütün coşkular bizim olsun istiyorum. Bütün aşklar bizim. Yetsin artık mezarlık kokusu havanın. Masmavi ağıtlar bıraktık geriye ve salkım saçak boşluğu alanların. Baharda hüzün takılmaz saçlara, mutluluğa gem vurulmaz bilirim. Getir bana şimdi kendi sesimi, yürüyüşlerle kabarıp coşan, yığınlarla sonsuzlaşan sesimi getir. Getir bana şimdi kendi sesimi. Dedim ya, çok önceden paylaşılmış ekmeğimiz, şimdi uzay çağlı bir şölende bir dilim açlık grevidir yediğimiz. Başka yok. Oysa toprak yorulur biz yorulursak, susarsak bütün dünya susar. İşte bu yüzdendir hep çektiğimiz ve ölürken bile bir ışıklı selamdır güneşe celladımızdan son istediğimiz. Sen ki bilirsin kır çiçeklerini, hangi rüzgar dağıtırsa dağıtsın, düştükleri yerde yeniden çoğalırlar. Taşlara taşça sorarlar baharı, toprağa toprakça sorarlar. Koysan sığmazlar saksılara, dağların öfkesiyle uyanır, yağmurun sevinciyle dağılırlar. Ve bir gün güneşin suları öptüğü zaman özgürlük renginde sevgiye açılırlar.
Toprağın ilk sancısından beri kaç ihanet gördü kır çiçekleri. Kaç güzelliği kurban verdi çığlara. Ne yıllar tükendi, ne baharlar.
Bitmedi daha. Sürüyor o kavga. Ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
Adnan Yücel'in şiirlerinden bazıları İngilizceye, Almanca'ya, Hollandaca diline çevrildi. 2001 yılında hastalık haberini aldı. Ama yürekli ve umutludur hep Adnan Yücel. Bir ömrüm çıkar karşıma. Bir de şiire yakışmayan hastalıklar. Öyle kolay teslim olmak yok. Beynimde uçuşan imgeler var daha. Dizlerimi okşamam gereken şiirler. Öyle, öyle yağma yok. Toprağa mührümü basmadım daha. Mayıs 2002'de yazdığı şiirle veda eder gibidir Adnan Yücel. Bu gökyüzünde grev var. Çılgın bir Akdeniz baharı gönlüm. Dere boylarında püsküren zakkumlar pembe beyaz bir tufanı kucaklıyorlar. Vardiyalar, vardiyalar değişmiyor uykusuzluğu. Bir grevin üstüne yağmur yağıyor. Şalterler inmiş, tezgahlar susmuş, fırınlar soğumuş. Bir büyük sabır altında fabrikalar, grevciler aynı dilden halaya durmuş. Çılgın bir Akdeniz baharı gönlüm. Ter ve yağmur altında bütün kıyılar. İşte türküleri türkülerimize karışan, tanrıları paylaşamadığımız Yunanistan, işte İtalya sımsıcak kaynayan kan, işte dünyanın özgürlük öncüsü Komünarlar destanı Fransa, İskenderun'dan Valencia kıyılarına hep aynı sözü yineliyor dalgalar. Bu gökyüzünde grev var. Çılgın bir Akdeniz baharı gönlüm. Havada toprağın sevişme kokusu var. Ne ki fabrikalar bu grevde, bankalar, madenler, ne ki yollar kapalı, kalkmıyor uçaklar, telefonlar susmuş, işlevsiz kalmış gökteki uydular.
Bir grevin üstüne yağmur yağıyor. İnce ince, tek tek ve çiseleyerek. Her damla bir grev gözcüsü. Her gök gürültüsü bir slogan. Açılıyor birdenbire pankartlar. Bu gökyüzünde grev var. 24 Temmuz 2002'de sabahın seherinde ateşin ve güneşin çocuklarını selamlayıp yakasına ölümsüzlük gülünü takarak daha 49 yaşındayken veda etti bu hayata Adnan Yücel. Ardında 8 şiir, bir inceleme kitabı ve bestelenmiş şiirlerini bırakıp gitti. Çok sevdiği Çukurova toprağına değil de anne ve babasının isteğiyle doğduğu köye, Seli'ye defnedildi. Onun ardından 66 yazarın katkısıyla Aşkın ve Başkaldırının şairi Adnan Yücel, Türküsüz Çıkmayasın Yollara adlı bir saygı kitabı yayınlandı. Toplumcu, gerçekçi, devrimci, gürül gürül duyguları ve dizeleriyle bir Adnan Yücel geçti bu dünyadan. Ayrıca onu şahsen tanıdığım için de büyük gurur ve onur duyuyorum. Anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Anayasası olmayan tek cumhuriyet Şiiristan bugünlük de bu kadar. Bir başka programda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.